Tamam.
Tamam, bastım.
Sen şimdi video mu çekiyorsun bana?
Evet.
Evet, beni de alıyor musun?
Geri. İkiniz de yapıyorum.
Hadi be abi. Sen ne yapıyorsun? Kemer mi takıyorsun? Biraz daha yukarı kaldır koş.
Tamam. Kaldırdım.
Abiler araba yıkıyor musun? Selamun aleyküm. Kankam ne haber?
İyisin. Ne haber?
İyi haber.
Kızçeler.
Kızlarımla dedim biraz gezelim.
Ne habersiniz?
Sen ne yapıyorsun?
İyisin yapıyorum.
O piç kurusu nerede?
Yoklar.
He.
Fuara gider.
İyi. Görüşürüz babacığım, kendine iyi bak.
Çek, çekeyim mi?
Evet. Ama biraz havaya kaldır ki aşkım. Sen de böyle biraz kalk ayağa.
Kaldırdım.
Hani böyle otur, ileri doğru gel böyle. Beni de alıyor musun?
Evet.
Hem burayı böyle beni de al, tamam mı? Ama sen nereye çekiyorsun ki aşkım? Sen beni çekmiyorsun ki. Ben gözüküyor muyum?
Ha.
Burası da gözüksün, ben de gözükeyim, tamam?
Tamam sen.
Sen gözükmeyeceksin.
<laughs>
Sen çünkü gözükmeyeceksin. Sen hayit, sen hayit. Sen hayit. Hayır, bu derden hayit. Hayır. Ne var? Çok hızlı gideceğiz şimdi. Çok hızlı.